Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Çöl tozu için uyarılar art arda geliyor. Kuzey Afrika üzerinden ülkemize giriş yapması beklenen çöl tozunun Perşembe ve Cuma günü etkisini göstereceği duyuruldu. Haberimizin detaylarından önce, gündeme dair gelişmelerden haberdar olmak için, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Meteoroloji uzmanları sağlık sorunu olanları ve yaşlıları özellikle uyarırken, çöl tozunun etkili olacağı bölgeleri de açıkladı. Meteoroloji uzmanları, Türkiye'nin Perşembe gününden itibaren Kuzey Afrika'dan gelecek çöl tozunun etkisi altına gireceğini söylerken, İstanbul Teknik Üniversitesi Uçak ve Uzay Bilimleri Fakültesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Hüseyin Toros, yaptığı açıklamada, çöl tozlarının rüzgarla beraber farklı kıtalara hareket ettiğini söyledi. Yaşanan olayın doğanın normal bir durumu olduğunu belirten Toros, çöl tozu Kuzey Afrika üzerinden Türkiye'nin batısından dün itibariyle giriş yaptı.
Herkese merhaba.
Ülkemiz Perşembe ve Cuma günü çöl tozundan etkilenecek. Daha sonra da çöl tozu Türkiye'nin doğusuna doğru hareket ederek hafta sonundan itibaren etkisini kaybedecek, açıklamasını yaptı. Toros, çöl tozunun taşınımı nedeniyle sağlık sorunlarına da neden olabildiğine işaret ederek, havada toz yoğunluğu artması solunum sıkıntısı olanları olumsuz yönde etkileyebilir. Bu durum bağışıklık sistemine etki edebilir. Sağlık sorunu olan vatandaşlarımız dikkatli olsunlar. Yaşlılar ve sağlık sorunu olanlar özellikle Perşembe ve Cuma günü biraz dikkatli olsunlar, uyarılarını yaptı. Uzmanlar, çöl tozlarının altın değerinde mineraller olduğunun altını çizerek, şunları aktardılar. Çöl tozlarının faydası oldukça fazla. Çöl tozları, toprağa düştüğünde toprağı zenginleştirecek, denize düştüğünde denizin minerallerini arttıracak. Çöl tozları ülkemize doğal gübre taşıyacak. İnsan sağlığına olumsuz etkileri görülebilir. Kronik bronşit, astımı olanlar, çocuklar ve yaşlıların dışarı çıkmaması uygun olacak çöl tozunun etkili olduğu günlerde. Vatandaşlarımız meteorolojinin açıklamalarına dikkat etsinler, dediler. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.